Peynirimiz için iki litre süte ihtiyacımız var. Sütümüzü ocağımıza alalım ve kaynatalım. Sütümüz kaynarken biz de sosunu hazırlayalım. üç tane yumurtayı çırpma kabıma alıyorum. Bir kase yoğurt ilave ediyorum. Ve çok güzel bir şekilde çırpalım. Sütümüz kaynadı. Kaynayan sütün içerisine hazırladığımız karışımımızı boşaltıyoruz. Karıştırıyoruz. Yarım tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Şöyle karıştıralım. iki üç dakika, en fazla dört dakika bu şekilde pişirelim. Ara ara karıştıralım. Ocağımız orta ateşte olsun arkadaşlar. Çok fazla değil, çok da kısık değil. Orta ateşte pişiriyoruz. Bakın. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Çocuklarınıza, ek gıdaya geçen çocuklarınıza çok güzel bir şekilde yumurtası içinde e, taze sütten yaptığınız zaman güvenerek kendi evinizde yapıp çocuklarınıza yedirebilirsiniz. Çok da güzel oluyor. Bakın suyundan tamamen ayrıldı. Şöyle bir kaynamaya başlasın. Bu şekilde iki üç dakika kaynattım. Ocağımı kapatıyorum. Şöyle bir kap içerisine süzgecimi koyuyorum. Üzerine bir beyaz mutfak bezi tülbent seriyorum. Şimdi peynirimi şöyle alıyorum ve tülbentin üzerine koyuyorum. iki kilo süt demiştik arkadaşlar. Bayağı da güzel peynir çıktı bakın.
Peynirimin tamamını tülbentime koydum. Şimdi şöyle bir şekil veriyorum. Elinizi yakmadan verebildiğiniz kadar bir şekil verin arkadaşlar. Bakın şöyle yuvarlak bir şekil verdim. Şimdi üzerine baskı koyacağım. Üzerine şöyle bir tabak kapatacağım ve bir kavanoz üzerine koyacağım. Bu şekilde en az iki üç saat bekletelim. iki üç saatin sonunda baskısını kaldırdım peynirimi ve gördüğünüz gibi açıyorum arkadaşlar. Oh, misler gibi ev yapımı peynir gibisi yok arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel bir şekilde bugün peynir yaptık sizlerle. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilir, ücretsiz olabilirsiniz. Beğeni bir yorum atabilirsiniz. Şöyle peynirimi dilimliyorum. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Bakar mısınız? O kadar güzel ki arkadaşlar, mis gibi de kokuyor. Maya kullanmadık. Yoğurt ve yumurtayla sağlıklı bir şekilde çocuklarınız için çok önemli bir şey arkadaşlar. Peyniri tükettikleri takdirde hem yumurta tüketmiş olacaklar, hem yoğurt, hem süt. İnanın bundan vitaminlisi, güzeli yok. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun. Daha yeni yeni tariflerde görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın. Ayşe ile her şeyde kalın.